Posta YouTube kanalından herkese merhabalar. Interrail Türkiye'den Barış ben. Bugün sizlere ilk defa çadır kuracak arkadaşlarıma nasıl çadır kuracağını, çadırı nereye kurması gerektiğini ayrıntılı bir şekilde sizlerle paylaşacağım. Öncelikli olarak çadırı kurmadan önce çadırı kuracağınız zemini seçmeniz gerekiyor. Islak ve nemli olmamalı kesinlikle. Kuracağınız zeminde çakıl, taş ve cam gibi kesici maddeler varsa bunlar çadırlarınıza zarar verebilir. O yüzden zemininizi temizlemeniz gerekiyor. Aynı zamanda engebeli bir alana çadır kesinlikle kurmamanız lazım. Bunun sebebi de gece yatarken beliniz ağrıyabilir ve de bu sizin düzgün bir uyku uyumamanıza sebep olabilir. O yüzden zemini seçerken olabildiğince düz bir zemin seçmeniz iyi bir kamp geçirmenize olanak sağlayabilir. Elimde şu anda 2+1 bir çadırım var. Bu çadırımı sizlerle beraber uygulamalı bir şekilde kurulumunu gerçekleştireceğiz. Çadırımı gördüğünüz gibi zaten çantasından çıkarttım. Komple açıyorum arkadaşlar. İçerisinde çadırımın polleri bulunuyor. Pollerini ayırıyorum. Bu elimdeki çadır çift tentelidir. Çift tentesinin olmasının sebebi sıcak ve soğuk havalarda nemi veya sıcağı biraz daha etkisiz kılması için çift tentelidir. Tentemi ayırıyorum. Bu şekilde. Daha sonra çadırımın içerisinden çıkan pollerimi kendisi zaten gördüğünüz gibi bu şekilde birleştirmesini sağlıyoruz. Burada en önemli noktalardan biri, genelde insanlar ilk çadır kurarken hata yapıyor. Hata yapmamanız için size çok basit bir şekilde bunun sunumunu yapacağım. Çadırlarımız çapraz kurulduğu için polleri kurulumunu gerçekleştirdikten sonra gördüğünüz gibi bırakıyorum. İkinci polümü alıyorum. Daha sonra ikinci polümü de aynı şekilde diğer polün tam tersi olarak çapraz olarak bırakıyorum. Çadırların en köşelerinde kazıkları bulunmakta. Polleri kazıklara gelecek bir şekilde şöyle göstereyim size. Yerleştiriyorum, bırakıyorum bu şekilde. İkinci polümü de aynı şekilde alıyorum, bırakıyorum. Burada da kendisinin kazığı bulunuyor. Zaten bunlar geçmelidir. Direktmen bu şekilde geçirirsiniz. Daha sonra diğer kazık noktalarına geliyorum. Pollerinizi zaten kazıklarına taktığınız zaman gördüğünüz gibi yatay şeklini alıyor. Ve bunu yaptıktan sonra bu şekilde bırakıyorum. Ve son kazık noktasına poli geliyorum.
Bunu da buraya bırakıyorum. Daha sonra polümü bu şekilde tutuyorum. İkinci polümü de gördüğünüz gibi alıyorum. Daha sonra çadırlarımızın buralarında gördüğünüz gibi polleri tutması için plastikleri bulunuyor. Bunları klipsidir bunlar. Klipslerini geçiriyorsunuz. Ortalama 2 dakika içerisinde 2 kişilik bir çadırı tek başınıza rahat bir şekilde kurabilirsiniz. Çadırımızın iç tentesinin kurulumunu gerçekleştirdik. Kendi aldığınız çadırlarda, çadırlarınızı ilk aldığınızda içerisinden şu mesafede bir ip çıkar. Şu an burada olmadığı için gösteremiyorum. Bu çıkan ip çadıra bağlı bir şekilde çıkar. Bu çadıra çıkan ipi buraya alırsınız, bağlarsınız ve pollerinizin sallanmamasına olanak sağlar. Bu şekilde çadırımı istediğim yere, istediğim şekilde kurabilirim. Daha sonra diğer ikinci kısım tabii ki çadırın dış tentesidir. Çadırım tek kapılı olduğu için aynı zamanda gördüğünüz gibi burada da tentede de tek kapı bulunmakta. Her çadırın içerisinden gördüğünüz gibi bu şekilde kazıklar çıkmaktadır. Bu 4, 6, 8, 10, 12 olarak çadırın kapasitesine göre değişmektedir. Çadırın kurulumunu tamamladıktan sonra bu farklı bir çadır olduğu için, özel üretim bir çadır olduğu için size kazıkların nasıl yapılacağını göstereceğim. Dış tentesiyle birlikte normalde diğer örnek veriyorum farklı çadırlarda buralarda klips olur ve klipsi buradaki yuvarlak metale tutturursunuz. Ama bu farklı olduğu için direktmen gösteriyorum. Kazıkları kuracağınız zaman 30 derece aşağı gelebilecek bir şekilde çadırın kazıklarınızı çakmanız gerekiyor. Bu şekilde rahat bir şekilde çadırınızı kazıklarını çakabilirsiniz. Burada en önemli noktalardan ikinci detayı anlatmak istiyorum size. Bir tane kazık çaktıktan sonra ikinci kazık tarafına geldiğiniz zaman çadırınızı gergin bir şekilde bu şekilde olabildiğince gerdirmeniz gerekiyor. Çadır gerdirdiğiniz zaman kendi kurulum şeklini almakta.
Arka tarafta da aynı şekilde tentemizi tutturuyoruz ve öndeki kazığı çaktığımız noktadan gergin bir şekilde çektiriyoruz. Ve 30 derece, kazıklar 30 derece gelebilecek şekilde olabildiğince çakmamız gerekiyor. Çünkü gece çadır etrafında dolaşırken kazığa takılıp kendinizi yaralayabilirsiniz. Diğer kazığımı da bu kısma takıyorum. Aynı şekilde de buradaki noktayı da gerdiriyorum arkadaşlar. Çadırımızın şu anda kurulumu tamamlanmış oldu. Size içini de göstereyim. İçinden de gerildiğini göreceksiniz. Çadırımızın kurulumu bitti arkadaşlar. Her çadırın dış tentesini kurduktan sonra içerilerinde bu şekilde ipleri vardır. Bu iplerini düğüm olmayacak şekilde kelebek olarak bağlayabilirsiniz. Bunu yapmanızın sebebi çadırın dış tentesinde bulunan dikişlerini pollerle aynı noktaya getirmeniz gerekmektedir. Bunun sebebi de çadır içerisinde herhangi bir eşya veya yattığınız zaman çadırın dış tentesine sarsılma yapıldığı zaman pollerin esneme yapması gerekir. O yüzden iplerini bağlarsanız çadırın bütün aerodinamiği kendi özelliğini almakta. Çadırımızın kurulumu bitti. Çadırlar hava koşullarına göre değişmekte arkadaşlar. Bu çadırlar çift tenteli olduğu için ortalama 2 saat ile 4 saat çadırın markasına göre su geçirmez özelliği bulunmaktadır. Yaz aylarında çadırınızın daha serin bir şekilde uyumak isterseniz bu dış tenteyi çıkartabilirsiniz. Ama olumsuz hava şartlarında mutlaka tentenizi takmanız gerekiyor. Olumsuz hava şartlarında yağmur yağdığı zaman insanların en büyük yaptığı hatalardan bir tanesi buradaki çadırın dış tentesindeki lastikleri de aynı şekilde önde yaptığımız, uyguladığımız gibi kazıklarını takmamız gerekiyor. Bunun sebebi de yağmur yağdığı zaman dış tenteden iç tenteyi muhafaza etmeyecek bir şekilde akıp gitmesidir. Kesinlikle çadır alırken şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Çadırlar çift tenteli olmalıdır. Piyasada birden fazla çadır ürünü var. Aldığınız çadırlar tek tenteli olduğu zaman yağmur, kısa bir yağmurda bile direktmen olarak çadırın içerisine nemlenebilir. Yukarıda biriken su çadırınızın içerisine damlamasına sebep olur. Bu da sizin çadır içerisinde rahatsız olacağınız anlamına gelmekte. Arkamda görmüş olduğunuz çadırlar da standart çadırlardır. Bütün çadırlar aynı şekilde kurulmaktadır.
Çadırı aldığınız zaman aynı zamanda içinden çıkan sıfır çadırlardaki kullanma kılavuzunuzu da bakabilirsiniz. Bu sizin daha rahat bir şekilde çadır kurmanızı olanak sağlayacaktır. Umarım anlattığım bilgiler yararlı olmuştur. Posta YouTube kanalımızı takip etmeyi, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.